Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Rahmi. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar nasıl intro yapabileceğimizi göstereceğim arkadaşlar. Arkadaşlar bence hemen başlayalım uzatmadan. Arkadaşlar benim size aşağıda ver-, verecek olduğum linki gireceksiniz arkadaşlar. O linkten bu uygulamayı indireceksiniz. Yani iOS'te Legend ismi olan bir tane uygulama arkadaşlar. Android'de ismi Legend değil. Legend ama yani tek Legend değil, öyle Legend yazınca çıkmıyor arkadaşlar, Legend yazınca. Arkadaşlar şimdi benim vereceğim linkte indiriyorsunuz. Ondan sonra ona giriyorsunuz arkadaşlar. Reklam çıktı. Niye böyle oldu? Bir dakika arkadaşlar, çıkıp tekrar girelim. Reklam çıktı da gelmedi. Ha. Tekrar giriyoruz. Arkadaşlar buradan start yapıyoruz. Buradan hangisini yapacaksak seçebiliyoruz. Yani mesela diyelim benim yaptığım intro şuydu. Tech Vibe olan şurada ortadaki tam tamamı görünen. Arkadaşlar benim yaptığım introydu. Hani mesela hangi intro yapmak istiyoruz diyelim. Bu sefer bunu yapalım. Hı, arkadaşlar bakın. Intronun normali böyle ya. Trend Second yazıyor. Biz buradaki bu, bu yazının yerine mesela ne yazayım? Kanala abone ol yazıyorum. Allah, özür dilerim. Yazdım mesela arkadaşlar. Bunun buradaki renkleri değiştirebiliyoruz mesela. O altındaki kanala abone olun altındaki şeyi rengi değiştirebiliyorum. Bakın şu an siyah. Böyle değiştirebiliyorum. Buradan da yapabiliyorum. Böyle getirip mavi falan yapabiliyoruz. Bunu yap yaptıktan sonra şuraya gelip şunu yeşil değil. Heh, şu şey, şu renk yapalım onu. Sonra bunu da arkadaşlar arkadaki rengin şey olarak yapıyoruz bak. Bakın. Şunu mesela kırmızı yaptım, evet. Kırmızı yaptığımda bakın arka plan, arka rengi değişiyor. Onu değiştirebiliyoruz. Böyle falan değiştiriyoruz. Ondan sonra arkadaşlar burada run var. Run videoyu tekrardan başlatıyor. Introya. Arkadaşlar sonra run'ın yanında generate var. Generate'e basıyoruz. Buradan o introyu kaç piksel çözünürlüğünde yükleyeceğimize bakıyoruz. Hangisini yükleyeceksek ona bakıyoruz arkadaşlar. Ona basıyoruz arkadaşlar. Ondan sonra yüklüyor işte hemen hızlı bir şekilde. Generator'ın altında background var. Background var. Ona basıyoruz. Mesela burada bunun gibi şekiller var. Videomuzu böyle yapabiliriz intromuzu. Böyle yapabiliriz. Böyle şekli var.
Daha bunun gibi arkadaşlar, şu anki olan gibi bir sürü şekli var arkadaşlar. Sonra buradan bunun da rengini değiştirebiliyoruz arka plandaki. Mesela kırmızı yapalım. Bakın arkadaşlar, kırmızı böyle, siyah böyle. Yani siyah olmuyor ama olsun. Arkadaşlar sonra buradan alttan biz ekleyebiliyoruz. Biz resim falan ekleyebiliyoruz arkadaşlar. Ondan sonra generate yapıp mesela yedi yüz altmış diyelim. Ay yedi yüz, yedi yüz yirmi pardon, özür dilerim. Burada indiriyor arkadaşlar. Tabii ben indirmeyeceğim şimdi. Ya. Çıkayım, ben indirmeyeceğim. Evet arkadaşlar.